Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Yanımızda Durali abi ve Murovli var. Abi beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş.
Hoş bulduk. Abi yanına kaçmaya çalışıyorum da.
Dikkatli olun da.
Abi bu evde, bu evde, abi bu evde.
Ya çok az canı var ya. Neyse hadi devam edebiliriz.
Murovli yanıma mı geleceksin?
Yerde aldım, yerde aldım adamı.
Of. Beyler ben bir tuvalete varayım müsaadenizle.
Var var abi.
Number one, yes yes. Go go. Don't pick, don't pick, don't pick.
Ne yapacağımı şaşırdım ya. Murovli kurtulma imkan imkanın ne?
You can revive me. Ha, kurtuldum.
Seni mi kurtarıyor şu an?
Ya, first name. Adam can bile atmıyor ya. Ali birini vurdum orada.
Hı hı.
Gerizekalı da ölecek şimdi. İzle.
Hadi bakalım.
Abi ne günlere düştük ya. Number one, come back, come back.
Murovli dikkat et abi.
Ben değilim abi, bu herif de. Bu herif şimdi kaçarken bana getirecek düşmanı. Kahrolsun düşman. Abi sen neredesin?
Kanka buralardayım ben. Murovli sen bana doğru kaç ya.
Ananı. Vurmayın ya şu yeleğime ya. Ne varsa herkes yeleğe vuruyor.
Sen geleceksin mi artık?
Kaçmaya çalışıyorum da vuruyorlar onu. Bir S L R'lı var.
Üçüncü seviye çanta falan var.
Hiç yok. Allah yakın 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 yakın. Öldüm.
Kaçabildim. Ali geliyor abi o peşimde şu an.
Kanka arkanda biri var galiba ya.
Var var. Minili geliyor.
Minileme.
He. Kan fena vuruyor ha. S L R da var.
Gel gel gel.
Cam basıyorum bekle. Çek geri çek geri çek. Bu evleri lootladın mı sen?
Evet.
Kitim falan var mı? Aa arka. Sokacağım bak. Eline gelen sıkıyor bana.
Arka dediğin yer neresi amına koyayım?
Bak bir şu şu taraf ama gelmedi yani. Bu arka dedim seni şu an görüyor.
Çantan kaçıncı seviye? Çanta yok ama. Önde bir adam var, onu vurdum ben. Ona bir bak gel. Bak şurada önde adam. Kaç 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 kaç. Adamda D M R var.
Ya. Ali bana can atsana. Abi bandaj at. Kiti ne yapacağım?
Ya of, al gel bandaj atayım gel.
Bandaj kötü gün dostudur.
Gel. Saldım buraya.
Abi kaçalım mı biz? Bence buradan aşağıya vızalım. Patlatayım mı?
Var mı?
Ne yaptınız beyler?
Abi aldık işte, ben bir kill aldım.
Tamamdır.
Biz de vızdık.
Okey.
Abi yeleğim az önce dört tane yelek değiştirdim.
Anasının amı ya, bu ne?
Aa, loot bitiyor mu ya?
Böyle şey mi olur ya?
Dikey var, al onu, dikey al, dikey.
Dikey aldım ben, dikey var. Baş parmak falan var, istiyorsan al. Oğlum benim bir tek A R freni lazım lan. A R freni var mı?
yedi altmış iki atar mısın? yedi altmış iki.
O daha demin ki loot'u attım da burada yok yani, yanımda şu an hiç yok.
Hiç.
Bir dakika şunu bir daha kontrol edelim.
Acil kaçmak lazım.
Abi şu an squad'da iki kişiyiz ya.
Beşinci yeleğimi değiştirdim. Aşağı inelim mi? Daha lootlanmış orası.
Orayı ben lootladım ya.
Kaçalım mı? Kaçır beni Pakize.
Aşkın bir köpükse.
Aha adamı görüyorum. Adam az önce girdi.
Nerede? Gitmez abi, çok uzak ya.
Bir de Win doksan dört düşün.
Gelsene bir şuraya. En son adamlar geliyordu.
Onun minisi var ama mini falan var.
Tuvalete koymaya gitti. Aşağı götür ben de. Aşağı, aşağı.
O ne lan? Bak bu da açtık mı görecek adam bizi.
Aynen.
Saat kaç?
Saat on bir.
Bak geri zekalı herif ya. Mini, mini sıkıyor hala.
Mini değil.
Bunun
Bir şey sıkıyor. Lan.
Bu az öncekiler. Gıcık.
İçeriz ya, bırak bırak. Tamam ben içerim.
Abi bakma bunlara ya.
Sonra getir, tamam mı?
Ama hı.
Bir daha mı götüreceğim?
Gördüm adamı. Aha şehir sıkıyor.
Kabul çek böyle.
Bunu biraz çok geç öğrendin ama neyse. Aferin.
Gelsene buraya, burası safe. Burası safe abi, kurtaramam seni.
Gel beni kurtar gel. Gel gel hadi gel, hızlı gel abi hadi. Lan gerek yok ya. Sisi boş harcıyor çocuk.
Yok arkadan falan gelir.
Zaten adamlar dağın arkasında. Brovli.
İşte abi sıkıntılı çocuk.
Burada var. Bir burada var. Vallahi ben kaçacağım buradan.
Kit var mı kit?
Git son senin verdiğin kaldı.
Başka yok mu sende?
Yo, bandaj var ama.
Al o zaman gel, bende var. Gel o zaman gel gel bende var. Bek bence burayı bekleyek ya.
Kit aldın mı?
Yok al işte oradan.
Üst falan var mı?
Var var. Kanka bu geri zekalı adam gelecek yine. La oğlum bir çekil artık önümden lan.
<laughs> Aha, aha. Helal. Bir tane canı kaldı.
Bir daha baksanıza. Ali sabit durma ha.
Arka gelebilir, arkaya bak. Arkaya veya sağa sola bak.
Arka.
Eleman çıkacak şimdi.
Aha.
Murovli sen arkayı kontrol et Murovli.
Dur la, vurur muyum bunu? Böyle olur mu?
Murovli.
He.
Sen arkayı kontrol et. Ali zaten ön tarafı alıyor.
Arkaya bakıyorum da.
Heh.
Bayağı uzak böyle. Böyle tutmam lazım.
Uy!
Ne oldu lan?
Kanki adam bacağına sıktım, öldü geri zekalı.
<laughs>
Aa, burada uzakta biri var, vururum ben bunu.
Nerede? Sabit mi duruyor?
Vallahi seksen in aş seksenden aşağı iniyor.
Kaçta olduğunu söyle.
Aha.
Abi mermi yavaş gidiyor.
Çok güzel.
Oha. Oha.
Muroli bunlar squat Muroli bırak bırak bunlar squat. Gerizekalı bunlarla baş edilmez.
Lan mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Gel gel koş koş.
Aşağı in bul. Bunlar bizi pişirecek.
Bir şey yap, solda bir kişi daha var galiba.
Benim silahım yok. Mer mermi.
Gel gel sola rushlayacak gel.
Bak arka vuracak şimdi beni. Sen nereden vurdun adamı az önce?
Oy!
Abi bas ya.
Tam isabet.
Ne yaptım ben orada gördünüz mü?
Abi adamı lootlayalım mı? S L R falan var.
Ne loot oğlum?
Ama
Çıkma çıkma bunlar kollu bunlar kollu. Kollu.
Aha. Dikkatli olun beyler. Adamlar.
Muroli kollu bunlar, arkaya kaç arkaya kollu bunlar.
Allah. Oh be. Kollu değil de dört kişi aynı anda sıktığı için kollu sayılır.
Ya birine
Abim adamlar.
Dörtten bir denk geliyor.
abi bir, birine denk gelmese biri gene sıkar.
Ya az önce adamlar önümüzde değil miydi bunlar?
Muroli burada bence bir kişi daha var.
Şey var mı? Win doksan dört mermisi var mı?
Var bir dakika. Muroli öndeyim.
Oğlum.
Kitleyim ben Muroli beni koru. Adam önden gelmesin koru beni.
Broli sık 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 sık. Alt alt. Hah.
Oha ya adam yeşilin içine girmiş.
La, la adam pusmuş mu?
Muroli sendeyim. Muroli solda adam. Muroli bombaya oturacaksın. Bombaya oturacaksın. Ha orada çimenliklere yatmış. A azıcık aşağıda oğlum aşağıda lan. Gaz geldi oğlum gaz, gaz. Adam ölecekti şimdiye ya.
Ya bırak beni.
Oh. Oğlum adamı arkana alıyorsun bak mal mısın?
Yamacın altında o adam.
Ya oğlum nasıl bir anlayış tarzın var senin?
Şuraya bir kaçayım abi.
Oğlum lan canım yok yani adama sıksan ölecek adam zaten.
Abi canım yok, ne yapayım?
Bekle azıcık adamı şurada.
Aşağıdan geliyor belki o.
Abi bu mal ya bak bak nasıl rushlıyor adama bak.
Abi sen video çeksene elinden.
Abi mal bu çocuk mal mal.
O.
Abi ne yapayım adam?
Demin adamı öldürecektin. O sen şimdi mahvedecek ha.
Al geri zekalı al. Ölümünü iyi izle. Evin içine gir evin içine gir çabuk evin içine gir.
Zıpla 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 zıpla. Koş. Ha.
F bir.
Lan abim saklandı öyle bastırın diye.
Abi mal mal bir insan bu kadar mal olmaz. Mal ama bu çocuk. Bu çocuk malın malı.
Lan be.
Yelek al yelek. Aa yarraydı bu sefer.
Allah kahretsin.
Bu sefer öldü abi çocuk.
<laughs> Aha solda üstüler.
Bence hiç sıkma, bekle.
Bence de. Yoksa seni geçirmezler oradan. Allah'a doğru.
Bu patlar mı oğlum bu?
Ö- önce o patlayacak zaten.
Hani patlamadı. Dur ya dur, ben şurada adam ölmedim o. Alo!
Helal.
Koş lan koş, adamı lootla geri zekalı.
Müthiş müthiş. Çok iyi.
Bak şimdi iyi izle. Ah, ne dedim ama biliyordum çünkü oğlum.
<laughs>
Abi izleyek izleyek, dur şunları izleyek.
Gidelim.
Abi A K ne zormuş ya.
Bu video atılır ya.
Bu tayfa sağlam.
Bu video atılır artık.
Değil mi?
Aynen.
O zaman bir çıkış yap çıkış. Abi A K
Aliş keşke biraz önceki de iyiydi la benim çektiğimiz.
Aynen abi. Abi işte orada hani ben oynamadım ya. Ondan da çekiliş pek gelmedi.
He. Keşke o zaten olsa win aldık biz. Sen olsaydın.
A- aynen abi aynen. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.